City of London'la bu Wall Street'in çarpışmasında
İki testi çarpışacak.
iki testi Türkiye'de bu bizim hayatlarımıza nasıl yansıyacak?
Olumsuz yansıyacak.
Yansıyacak mı?
Önümüzdeki 20 yıl. Önümüzdeki 20 yıl. Burada net bir şey söyleyeyim. Fakirleşme dönemi. Evet. Çok acı ama fakirleşme dönemi.
Ya zaten yaşadığımız süreçte bunu görüyoruz hocam.
Yıllardır 2007'den beri bir şey söylüyorum.
Hepimizin alım gücü düştü.
2007'de ilk kez Habertürk TV'de söylemiştim. Demiştim ki kardeşim altına yatırım yapın. Pazartesi gün gittim üniversiteye, bizden yaşlı tevellütü eski profesör abilerimiz yahu dediler sen milleti ölü yatırıma yönlendiriyorsun. Abi dedim dolar canlı yatırım mı ya? Amerika tanımıyorum dese dedim tuvalet kağıdı bile olmaz.
Geçmiş olsun.
Ama dedim bir Bizans sikkesi, bir Osmanlı sikkesi, bir Selçuklu sikkesi bulursanız sizi zengin eder.
Altın her zaman altın.
Bugün de olan bu.